Kültür ve e, medeniyeti bizimle aynı olan kardeş Türk halkının da sahip olduğu zengin müzik kültürüne ilgi e, seslendirmeye başlamıştır. Kırgızistan devlet sanatçısı Cemile Muratova'ya alkışlarınız olsun.
Çok teşekkür ederim. Selam Türk dünyası, selam İstanbul. Siz için büyük dağlı Kırgızistan'dan, başkentimiz Bişkek'ten sıcak salam götürdüm. Kabul ediniz. Çok teşekkür, çok rahmet. Hepimizin hayatımız güzel olsun. Hep Türkler bir olsun. Bir olsak biz büyük bir güçüz. Doğru mu? Doğruysa alkışlar. Sizin için saygı arkadaşlar, kardeşler, Nur Eli'nin kızımın şarkısını söyleyin, kabul ediniz.